Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan Kepez Çıraklık Gençlik Merkezi bir meslek eğitimi alma imkanı bulamamış ya da herhangi bir nedenle eğitimini yarıda bırakmış olanlar için Antalya'da kuruldu. Çıraklık Merkezi 16-17 yaş arası gençler için barınma ve eğitim olanağı sağlıyor. İçerisinde birçok imkana sahip olan merkezde yatakhane dışında yemekhane ve çamaşırhane gibi temel ihtiyaçları karşılayan bölümler de bulunuyor.
Yani tamamen çocuk refahına yönelik bir sosyal hizmet projesi. Takdir ederseniz ki hiç kimse, hiçbir aile çocuğunun dükkanda kalmasını istemez. Uzak şehirlerden, uzak ilçelerden çocukları değişik sebeplerde okuyamıyorlar. Hani bir yakınlığı yanına gönderiyorlar. Dükkanda kalsın, bir meslek edinsin. Yarın öbür gün okumayıp haylaz olacağına burada bir meslek edinsin, topluma faydalı bir insan olsun diye gönderiyorlar.
Şehir içinden ve şehir dışından 45 kişiye ev sahipliği yapmakta olan yurt, ayrıca çıraklar için sosyal ve kültürel imkanlara da olanak sağlıyor.
Ben Yunus, 17 yaşındayım. Urfa'dan buraya gelmeye. Buraya gelip de meslek öğrenmeye geldim işte. Amcam burada, bir de burada var. Birlikte yurtta kalıyoruz, Asbek yurdu. Yurt olmasaydı belki hiç gelmezdim buraya yani. Yurt diye var geldim. Yoksa nerede kalacak? Kalacak yer yok. Meslek de belki öğrenmezdik. Boş boş köyde gezecektik Urfa'da, dolaşacaktık. Boş boş zaman geçecektik. Ama buraya geldik. Hem para kazanıyoruz hem meslek öğreniyoruz. Ayaklarımız üstünde kalmak için bir de. Hayatı öğreniyoruz.
Daha önce de Kur'an kursunda kalmıştım. Ondan Kur'an kursundan daha iyi ama şimdiki bu yurtta kaldığım yer aynı ev gibi. Çok rahat. Akşam yemeği istediğin saatte, sabah kahvaltısı da öyle. Çamaşırların atıyor, yıkanıyor, konuyor. İyi, klimamız açılıyor akşamları, yaz kış fark etmiyor. Televizyonum var, izliyor. Şu an rahatımız iyi.
Çıraklık hakkında temel eğitim sağlayan yurt, iş bulma konusunda öğrencilere yol gösteriyor.